Selamünaleyküm arkadaşlar, farklı bir video ile huzurlarınızdayız. Arkadaşlar, Felix'in bir saç kurutma makinesi var elimizde. Ben ilk defa gördüm. Bilmiyorum görenleriniz, kullananlarınız var mı? Ee, şaşırdım. Garip geldi. Şu kabloyu görüyor musunuz böyle? Kısa. Hani elektrik süpürgelerinde içerisine topluyor kabloyu. Buna da böyle bir özellik yapmışlar bakın. Görüyor musunuz? Buradan bastığınızda içerisine topluyor. Yani saç kurutma makinesinde kablo pisliği, kablo dağınıklığı üstüne dolamak yok. Bakın arkadaşlar. Çekip böyle kullanıyoruz. Daha sonra şurada bir düğmesi var. Bastığımızda böyle bir mekanizma yapmışlar. Bakalım neymiş şikayeti. Takar takmaz çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bunu sökeceğiz, bakacağız. Neresinde arıza var. Sizlerle de bunu paylaşmak istedik. Bismillah diyelim, başlayalım inşallah. Daha önce çektiğim bir video vardı, hatırlıyor musunuz? Böyle e, kısa video. Bu tarz makinelerin bakımlarını yapmazsanız, bakın arka tarafı dolmuş. Bunu kapattıktan sonra da yapabiliriz, göstereceğim. Şurada bakın şu görmüş olduğunuz tozlar şunun üzerindeydi. Şimdi bunu temizleme imkanı olmayabilir vatandaşın ama şunun arka tarafında bir filtre var. Şöyle göstereyim. Bakın daha önce bununla ilgili bir kısa videomuz vardı. Bunu böyle çevirdiğiniz zaman şu tarafa doğru bu şekilde çıkar bu. Hatta şuralarını düzeltelim sökmüşken şöyle. Bunu söküp arkadaşlar, belki bilmiyor olabilirsiniz. Söküp şurası, şurasını böyle bir diş, eski diş fırçası veya bu tarz böyle bir fırça yardımıyla ya da ıslak bir mendille böyle hani üzerindeki tozları alın. Çünkü şurası kapandığı zaman herhangi bir hava akışı olmayacağı için motor hava sirkülasyonu olmaz ve rezistans daha fazla ısınıp ya içerisinde termik varsa o e, kapatır, e, arızalı konuma geçirir şeyi, makinanızı. Onun için temizliğe dikkat edin. Yani şu dışarıdan e, hava girişi olan kısımları mutlaka temizleyin. Bakın böyle söküp takabilirsiniz. Şunu şu, şu şekilde takıp tırnağı var zaten. Şöyle çevirdiğinizde oturuyor.
Biz bunu temizledik. Arkadaşlar anahtarı tamirini yaptık. Arızalı olan anahtarı. Şu küçük plastik parçası kırılmış. Bunu oraya yapıştırma şansımız yok. Yani yapıştırsak da çok sağlıklı olmayacaktı. Bir bakır teli kıvırarak e, bu şekilde bir uygulama yaptık. Bakın şöyle göstereyim. Şu an çok sağlam oldu. Bu makinede şuraya elektrik süpürgelerindeki gibi kablonun sarılabileceği bir mekanizma koymuşlar. Çok hoşuma gitti. Yani demek ki aynı büyüklükte makinenin içerisine böyle bir mekanizma koyulabiliyormuş. E, fan kısımları şu aşağıda. Rezistansı burada zaten. E, güzel kullanışlı bir makine yapmışlar. Biz e, söktüğümüz gibi bunu yine toplayacağız. Şu kablonun şu kısmını şuraya oturtuyoruz arkadaşlar. Şuradaki kısım buraya dayanıp kalıyor. Anahtarın e, şuradaki anahtar kısmı arızalıydı. Ve onu bir bakır tel yardımıyla sekiz yüz beş yapışkanımızı kullanarak tamir ettik arkadaşlar. Karbonat da kullandık yine, daha sağlıklı olsun, daha sağlam olsun diye. Bu makineleri toplarken e, önce şu, şu, şu kısmı oturtturmanız gerekiyor. Vidalar gördüğünüz gibi yine özel bir vida. Baş kısımları bilmek için şöyle bir tornavidaya ihtiyacınız var. Anahtarı arızalıydı arkadaşlar. İç kısmına bakır bir tel koyduk. Ee, bu şekilde çok e, sağlam oldu, güzel oldu makine. Farklı bir içerik oldu. İlk defa böyle bir şey gördük. Ee, elektrik süpürgelerindeki mekanizmanın aynısını saç kurutma makinesine yapmışlar. Bakın. İçine topluyor kabloyu. Evet. Hiç yer kaplamıyor. Bu şekilde kaldırın. Kullanacağınız zaman alıp çekiyorsunuz. İşiniz bittiği zaman şurada düğmesi var. Bastığınızda kabloyu içine topluyor. Şu kısmı bir mekanizma koymuşlar. Tamir işlemimizin sonuna geldik arkadaşlar. Ee, basit gibi gözükse de uğraştırıyor yine de. Ve e, bunu nasıl yapacağınıza karar vermeniz lazım. Bakın şurada bir hafif böyle bir çıkıntı oldu. Ama e, görsel anlamda bir sıkıntı yok. Sanki orijinal fabrikasından bu şekildeymiş gibi. Bence güzel oldu, başarılı. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Arkadaşlar böyle videoların devamı gelecek. Farklı içerikler ile her hafta en az bir video yayınlamaya gayret gösteriyoruz. Kanalımıza destek olun, abone olun inşallah. Beğeni butonunu tıklamayı unutmayın. Ve e, sosyal mecralarda videolarımızı paylaşın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.